Merhabalar, ben Doktor Sema Kaymaz Tahra, iç hastalıkları ve romatoloji uzmanıyım. Bugün sizlere ankilozan spondilit hastalığı ile ilgili bilgiler vereceğim. Ankilozan spondilit, genellikle genç yaşlarda başlayan, omurga ve omurga ile kalça kemiğinin birleştiği noktada yer alan sakroiliak eklemi etkileyen iltihaplı bir romatizmal hastalıktır. Başlangıç semptomu genellikle üç aydan uzun süren bel ve omurga ağrısı şeklinde olmaktadır. Başlangıç döneminde bel ağrısı yapabilen bel fıtığı gibi diğer tanılarla karışabildiğinden hastalarımızda tanı beş ila on yıla kadar gecikebilmektedir. Ankilozan spondilit hastalarında bel ağrısının özelliği genellikle sabah saatlerinde ve istirahatle artması ve hareketle ve egzersiz sonrasında azalabilmesidir. Bu hastalarda bel ve omurga tutulumuna ek olarak diz, ayak bileği ve göğüs kafesi eklemlerinde de ağrı ve şişlik eşlik edebilir. Ayrıca kas iskelet sistemi tutulumunun yanı sıra gözde ağrı ve kızarıklıkla